Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle bu iki yüz epilasyon aletinin bir karşılaştırma videosunu çekmek istiyorum. İkisini de aldım. İkisini de kullandım. Gerçek bir kullanıcı yorumu. Bunu sizlerle de paylaşmak istiyorum. Neden bu videoyu yapıyorum? Çünkü ikisinin de arasında gördüğüm bariz farklar var. Böyle bir arayıştaysanız eğer bu videoyu izlemenizi tavsiye ederim. Sizin için çok faydalı olacak. Oldukça işinize yarayacak bilgiler paylaşacağım. Kutular, kutuları at gitsin. <laughs> Kutular önemli değil. Direkt sadede geçelim. Bu karşılaştırma ya da ürün tanıtımı videolarında çok fazla böyle uzatmak istemiyorum. Hemen göstermek istiyorum size. Aletlerimiz bunlar. Bu ikisi. Gelelim bu yüz epilasyonuna. Neden yüzümü bunlarla almayı tercih ediyorum? Bunlarla almayı tercih etmemdeki sebep, hem yani başlıca sebep, e, şu anda bir akne tedavisi görüyorum ve yüzümü iple ya da ağdayla alamıyorum. Öncesinde ağda kullanıyordum ve yüzümü çok tahriş ediyordu, pütür pütür ediyordu. Artık akne ilacı da kullandığım için onu da yapamıyorum. E, doktorumla konuştum. Böyle bir alet kullanabilirsin dedi. Bu konuda hani yüz tüylerini alma konusunda bilinen yanlış bilgiler var. Bunlar nedir? Bu sizin tüylerinizi kalınlaştırır, kılların, kıl, yani tüylerin kıl oluşumuna sebep olur gibi gibi. Ama böyle bir şey söz konusu değil arkadaşlar. Sizin hormonal bir bozukluğunuz yoksa ya da kıl kökleriniz hani normalde de kalın değilse böyle bir şey olacağını zannetmiyorum. Ben sarışınım. E, tüylerim sarı yani. Aldıktan sonrasında da bu üçüncü veya dördüncü alışım olacak. Hiç öyle bir problem yaşamadım. Gayet de güzel alıyor. Elinizi böyle değdirdiğinizde pürüzsüz bir görüntü oluyor. Kıl çıkışına gelecek olursak hani kaç gün içinde çıkıyor? Bence üç gün içinde, ben hani dokunduğumda üç gün içinde hissediyorum. Ama böyle gözle görülür bir çıkış e, bir hafta on gün sürer. Çok böyle kıl kökünüz kalın değilse, kıl yoğunluğu çok fazla değilse bir hafta on gün. Zaten bu işlem ya ağda da en fazla maksimum on beş gün. Bilemediniz yirmi gün. Bence hani bu kadar az bir fark için yani canınızı acıtmaya, ağdayla o derinizi sündürmeye, cildinizi tahriş etmeye, o cilt bariyerinizi bozmaya gerek yok. Hemen size açıp göstereceğim ikisini de ve yüzümde deneyeceğim. Şunun da şöyle bir. Ee, Philips'in daha büyük bir yapısı var. Ağızda daha büyük. Braun'unkisi daha minimal, daha küçük. Bunun yapısı bence daha hoş buna göre. Bunu biraz kaba buldum. İkisini de göstereceğim şimdi size. Şurasında görebiliyor musunuz? Şöyle bir ışığı var. Alabiliyorsunuz. Zaten bu kısım açılıyor. Şöyle bir içinde aparatıyla geliyor. Fırçasıyla temizlemeniz için.
Bunu yüzüme almıştım. <laughs> Kıl gördüyseniz orada kusura bakmayın. Altında da şunu da göstereyim de. Pil. Duracell'in pilini göndermişlerdi. İçinde bir tane pille geliyor. Pille çalışıyor. Şarjlı değil. Bence uzun sürede yani gidiyor. Birkaç üç dört alımdan sonrasında tabii ki de yavaşlıyor performansı. Şarjlı değil maalesef. Pil almanız gerekecek. Bu da aynı şekilde. Nasıl göstereyim size? Bu da ışıklı. Bunun da böyle gayet rahatlıkla açabilirsiniz. Philips'in kendi pilini göndermişler sağ olsunlar. Evet, şimdi size ama kıllarımı göremeyeceksiniz. Yani belli olmuyor ışıkta ve kamerada. Yüzümün bir tarafını bununla alacağım. Size de göstereyim, hani almıyorsun, yalan söylüyorsun falan demeyin diye. Şimdi bunu alırken, bunu kullanırken size söylemek <laughs> istediklerim var. Mesela arkadaşlar bu benim etimi ya da kıl kökümü çekiyor gibi. Böyle bir ısırıyor gibi bir his yaratıyor bende. Ve ben bunu hani ışıklı bir ortamda bakarak da uyguladım. Tam anlamıyla şöyle söyleyeyim, söyleyeyim. Tam anlamıyla böyle yani yönünü bu-, mü bulamıyorum, kestiği yönü mü bulamıyorum bilmiyorum. Yani bir yerden üç dört kere geçiyorum. O kılın üzerinden böyle üç dört kere geçiyorum bunda. Ve bu beni sinir ediyor. Yani direkt bir seferde almıyor. Ve aldıktan sonrasında da böyle sanki, e, tıraş o-, ediyoruz aslında kendimize ama yeni, yani tıraş olmuşsun gibi böyle, e, eline o tüyler geliyor. Böyle pürüzsüz bebeksi bir ten olmuyor. Bununla aldıktan sonra sanırım çok fazla böyle dipten alamıyor bu alet. Ama şimdi mesela bir de Braun'u göstereyim size. Yani Braun'da hiçbir şekilde ne bir o tenimi ısırma, o etimi çektirme, hiçbir şey yaşamadım. Ağız, belki ağzının küçüklüğüyle de alakalıdır. Ve tek seferde, yani tek, kesinlikle tek seferde alıyor. Hiçbir şekilde üç dört kere bununla geçmeme gerek kalmadı. Ben bunu aynalı ortamda, ışıklı ortamda kendim bakarak zaten ikisini de test ettim. Kesinlikle Philips mi Braun mu derseniz kesinlikle ve kesinlikle Braun derim. Ee, minik ağzının o minikliği mesela şu şekilde kaş ortasını, buraları gayet buraları da rahat bir şekilde alabiliyorum. Ama bunda öyle bir şey olmuyor. Bakın göstereceğim size.
Yani büyük arkadaşlar. Ağzı çok büyük. Hani ne kaş arasına, o kaş üstüne, şu kaşın altına falan girecek cinsten değil. Ve ağzı büyük olduğu için de sanırım tek seferde alamıyor. Ne alakaysa ne hikmetse bilmiyorum. Bakayım bir. Karşılaştırayım. Bunun neden olduğunu çözmeye çalışacağım. Neyse ne. Bunun e, çukur bir yapısı var burada. Bunun daha böyle dışa doğru bombeli bir yapısı var. Neden olduğunu da bilmiyorum. Hani fark ne? Ama ben bunu daha çok beğendim. Hangisini alırsın dersen tabii ki de Braun'u alırım. Philips yani kesinlikle sınıfta kaldı. Bence bunu tercih edin. Zaten ikisi de aynı fiyattalar neredeyse. Yani yüz iki yüz lira Braun daha pahalıdır. Fiyat ve performans açısından hiç sizi üzmeyecek bir alet. Philips'i tercih etme, etmiyorum. Zaten onu anneme almıştım. Bunu kendime almıştım. Almışken de bir deneme videosu çekeyim dedim. Bir videonun daha sonuna geldik. Videoyu çok uzatmak istemiyorum. Umarım paylaştığım bilgiler sizin için faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.